Arkadaşlar kanalımıza merhaba. Şimdi beraber kinetikkum atacağız. Şimdi başlayalım. Nereden açılıyordu şu arkadaşlar? Dur ben size öğreteyim. Çünkü ben ne yapayım, açabiliyorum yani. Şuradan e, açılıyor mu galiba? Uf. Şuradan açılmıyor. Ben açılmıştım ya. Uf.
Yardımcı olayım mı?
E, yardımcı olma anne.
Tamam.
Şuradan açmayı deneyeceğim. Ha, buradan açılıyordu ama. Tamam. Ver anne. Dur azıcık yırtayım anne.
Yok anneciğim, yırtma.
Hı. Dur anne, ben, ben halledeceğim.
Anneciğim ben yardım edebilirim ya.
Ee, bu, sen çok zor açarsın anne.
Sen kolay mı açıyorsun?
Evet kolay. Şuradan açılıyordu ama.
Evet, oradan açılıyor.
Bantları var ama. Oy. Açamadım. Arkadaşlar annem açın da ben şimdi bekleyeyim. Tamam ver. Hemen çıkartayım mı?
Tamam.
Uf. Ay.
Ters çıktı.
Evet her şey. Hadi şimdi dökelim. Bir tanesini alalım.
Tamam, ilk önce şu.
Evet bunu dökelim ya.
Tamam.
Bunu dökelim önce. Dökelim arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Ben dökeyim anneciğim.
Dökelim. Anne dökme anne.
Ver bana.
Sen dök.
Tamam.
Tamam. Sen dök. Anne sen.
Buna da buna dökeceğim.
Sen dök. Sen dök. Hadi çık hadi. Aa buradan çıkmıyor. Hadi. Hadi. Hadi çıkın artık. Hadi çıkın artık.
Şuna dökelim mi anneciğim onu?
Aç anne.
Rengi belli olur.
Ya anne yapma artık.
Ver bana.
Olmaz. Bu rengi belli olmaz.
Tamam.
Anne güzel çık ya.
Tamam anneciğim.
Dur çık. Ay pırıl pırıl anne.
Pırıl pırıl mı?
Evet.
Şu rengi de açalım mı anneciğim?
Anne ben bu rengi beğenmedim.
Tamam, yeşil de var.
Ben sadece bunu beğendim ya.
Ebrar, onlar kum biliyorsun değil mi anneciğim?
Evet kum.
Evet.
Oy.
Yani öyle yaparsan hep kumlar dağılır.
Anne bak.
Hamur gibi yoğur bakalım nasıl olacak.
Ha? Bir şey olmadı.
Olmuyor mu?
Evet mavi çünkü çok güzel anne. Hu, bir şey olmadı. Şimdi arkadaşlar. Aa bunu yapmışız. Neyse. Mavi koyalım. Şöyle kendine yapıştır. Şöyle, ay ay. Ben verdi hepsini e, olur olur. Hepsini yapıştır.
Peki şunları da bakalım mı anneciğim?
Tamam.
Şurada bir kalıplar vardı, onları.
Anne ver ya. Ben açarım. Tamam. Koy buraya. Tamam. Bak. Dur ben ben bakayım. Ay ay. Ver. Ay. Tamam.
Yapacağım. Ne yapıyorsunuz?
Biz de kumla oynuyoruz. Güzel mi?
Evet ama işte bununla oynayacağım.
Tamam. Elinle böyle hamur yoğuruyormuş gibi yapabilirsin anneciğim. Tamam, düşersin Ebrar.
Var.
Böyle elinle hamur yoğuruyormuş gibi yap.
Anne şunu almak istiyorum. Ben.
Ama orada olmaz anneciğim. O kapta oynaman gerekiyor.
Hı.
Dağılıyor çünkü.
Ben şunu çekelim.
Bak şöyle şöyle yapabilirsin Ebrar.
Anne bak. Aman ben bunu açacağım.
Ama anneciğim onlar oyun hamuru değil. Bu kum.
Aman oynamak istiyorum ben bunu ya.
Tamam öyle oynama. Bak orada kalıplar var. Bence kalıplarla mı şekil yapılıyor acaba?
Sen, sen de bu şekilleri yap.
Tamam.
Ben de kılıflar alayım birinci. Hı. Onu önce açmak istiyorum.
Bakalım hemen. Şunu içine döksene anneciğim oraya.
Hı. Şöyle. Döktüm.
Tamam.
Al. Onu açacağım.
Şöyle şöyle kumlarla oyna.
Ha bak anne açılıyor bak gördün mü? Açılıyor.
Gördüm ama düşmesin anneciğim.
Hı. <laughs> Şimdi buraya koyayım. Ay anne ben, ben bunu yapacaktım niye? Oy.
Ebrar oyun hamuru sandı. Oyun <laughs> hamuru gibi oynamaya çalışıyor.
Anne ya bunu oyun hamurlarımı gönderelim mi? Oyun, oyun hamurlarım daha şöyle.
Oyun hamurunda da onu kullanabilirsin.
Evet. Bunu ne şöyle sandım. Al oraya anne. Al. Anne bak. Anne bak.
Evet.
İşte kinetikkum.
Ama bak benimki de böyle bir şey oldu.
Ha çok güzel. Al. Anne ben, ben yapmak istiyorum bir tane.
Tamam.
Ben de mavi bir şey bir şey bir şey.
Anneciğim onu kabının içine koy. Evet, hepsini koy.
Şunu buraya koyayım.
Evet. O dökülenleri kabın içine koy.
Tamam. Şimdi bunu ben şunu yapacağım.
Biraz daha kumdan koy. Onun içine.
Bundan mı?
Evet, kumdan biraz daha koy. O çünkü biraz büyük.
Tamam. Baş bir.
Tamam.
Arkadaşlar başlayayım. Şimdi güzel olsun.
Evet, bastır.
Oy. Nasıl çıkartacağım?
Şimdi ters çevir.
Hı?
Masaya. Evet.
Açayım mı?
Kaldır.
Ha?
Evet, uzay mekiği yaptık.
Camiye. Öbürsü nerede ki anne?
Öbürsü karıştı buna.
Niye?
Yeniden yaparım ben.
Tamam. Anne ben ya.
Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Şimdi e,
İstersen orada bir tane uzaylı var. Uzaylıdan yapmak ister misin?
e, e, ben şundan yapacağım. Bundan yapacağım.
Tamam.
Yine de. Hayır. Kumdan birazcık alayım anne. Birazcık şunu alayım.
Tamam.
Bunu açacağım ya. Bunu yapacağım ya, açacağım. Birazcık anne sen almak ister misin?
Yok anneciğim.
Tamam. Ben sana veririm bunu. Ay.
Aa, dökülmesin.
Ay. Çık şuradan.
Çünkü anneciğim bunlar hamur gibi değil. Kum, her taraf kum olur.
Evet. Temizleş bir de ne yapayım ki?
Değil mi? Ben temizlerim.
Evet. Artık süpürgeleriz. <laughs> Artık kum oldu anne. Neyse. Ben şunu yapayım. Anne bak gerçekten. Anne.
Evet, çok güzel oldu.
Sakın bir daha. Sakın bir daha ama anne. Sakın bir daha ama benim. Şimdi. Tamam. Bunu da alalım. Tamam. Koydum. Tamam şimdi anne sen ister misin? Al sen o böyle bir şekil yapmak ister misin? Al. Ay.
Tamam.
Anne
Şöyle bir şey mi acaba bu?
<laughs> Anne ben yapmak istiyorum.
Böyle bir şey olabilir anneciğim.
<laughs> Şöyle bilir. Ben kendi yapışayım. Yapışayım kendime. Hmm, şöyle. Anne böyle bir şey değil ya. Uf, çıkartacağım. Böyle bir şey değil. Hı. Ben şimdi ilk önce güneş yapacağım. Güneş istiyorum. Bunu açacağım. Buradan güneş yapmak istiyorum. Ay.
Bir tane ben de uzaylı yapayım, sana vereyim.
Ucaydı mı?
Evet.
Ay ben yapacaktım.
Bir tane de ben yapıyorum mor renkten. Mor bir uzaylımız olacak Ebrar.
<laughs>
Şimdi
Al anne, al, al.
oldu mu? Arkadaşlarına da göster.
Ay. Kafası.
Evet, arkadaşlarına da göster onu. Bir uzay mekiğimiz, bir uzaylımız var.
Arkadaşlar bakın. Ay, ay.
Burada kalsın.
Anne bak kafası. Ben şunu bir açayım.
Şöyle koyalım, hatta gözükmüyor.
Tamam.
Tamam.
O da ne ne ha, hangisini yapacağım anne? Ha, kenarını. Şimdi koyayım. Ay. Çıkıyor. Anne çok tatlı oldu böyle. Hı? Uzay, aa uzaylı desin. Şöyle bir tane. Ay çok güzel olmadı ya. Baştan yapmak istiyorum. Hı.
Hı hı. Hı.
Anneciğim bir tane de Allah kayan yıldız.
Oy. Yıldız. Kaşınıyorum anne.
Gözü mü kaşınıyor?
Hı.
Ellerini sürme.
Hı.
Şöyle de yapabilirsin Ebrar.
Tamam.
Ellerinden kayıyor mu senin?
Arkaya bak. Bak anne.
Evet.
Anne bak. Anne. <laughs> Çok komik. Hadi bir oynayalım Ayşe. Buraya birazcık daha, buraya birazcık daha. Ay, şimdi bir şey. Ne iyi. Bakayım buraya. Şunu almak istemiyorum. Öyle biliyor musun? <laughs> Ben şimdi ocağı yapacağım kendime. Ocağıyla deseni. Sonra galiba o yok. Sen de ben çıksana benim yanımdan ya. <laughs>
Anneciğim dökülüyor elinden, bak kayıyor hep kumlar.
Kayıyor mu?
Evet.
Ay. Anne nasıl olacak bu iş ya? Oy. Kumdan bir kale oldu anne. Kumdan bir kale. Hop. Neyse ben bunu yapayım. Şimdi ters çeviriyorum. Çok daha bastırayım anne, çok olacak. Wow.
Oo, Ebrar bir tane daha uzaylı yaptı.
O. <laughs> Tamam. Bir tane hmm, ne yapacağım?
Gezegen mi?
Evet, gerçekten çok güzel. Anne sen yaptın mı gerçekten?
Yok anneciğim yapmadım.
Tamam, al sana e, yap, yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Yapacağız. Sen, ben yapayım, sen de ondan e, ne yap biliyor musun? Bunu yap.
Tamam.
Bir de bunu alabilirsin, al. Ha. Ay. <laughs> <laughs> Anne. <laughs> Çok güzel yapıyorsun. Anne tamam ya. <laughs> Sen ne yapıyorsun öyle? Köy.
Senin verdiğin kalıptan yapıyorum.
Köy mü yapıyorsun köy?
Köy, evet.
Hı, tamam köy yapabilirsiniz. Çok güzel bu köy.
Sen de gezegen mi yapıyorsun?
Ay, gerçekten yapmak istiyorum. Çok güzel bu gerçekten. Hiç yapmıyorum.
Bakalım nasıl olacak gezegenin.
Evet. Birazcık bastırayım. Birazcık da küçük küçük yapayım. Çünkü bu ay elinde kalsın. Şimdi ters çeviriyorum. Anne inşallah olur. Çıkış birazcık burada. Aşkım çık şuradan ya. Gezgenim yapmak.
Wow, harika oldu Ebrar.
Wow! Ay anne bunu burada buraya koy. Anne sen de sen de yap.
Tamam, ben de gezegen mi yapayım?
Evet ya çok zor. Ben e, şunu alayım. Bunu alayım. Ay, ben senin gibi yapmak istiyorum. Ben, ben senin gibi yapmak istiyorum. Birazcık yapışın kendilerine. Uyusun ya. Uyusun. Birazcık daha uyusun. Uyusun çıkmasın. Daha çıkmasın çıkmasın. Aa, yapma.
Evet, ben de yaptım anneciğim bak.
Çok tatlı. İkinci. Arkadaşlar ay, kaçırdım. Şimdi şu, ay, şunu alayım. Şu buraya koyayım. Kaybetmeyeyim diye. Arkadaşlar. Aa, bu cürdü neyse. Şimdi tamam. Şunu yapayım birazcık daha, tamam. Arkadaşlar ne yapacağım? Ha, tamam. Bunu alalım. Köy yapacağım ben de annemin gibi. Hoppa. Tıt. Annemin gibi hiç olmadı. Benim gibi oluyor bakın. Benim gibi hiç olmadı. Aa, ondan çıktı. Ama çıktı. Neyse. Umarım hiç olmamıştır bir şey. Ana bak.
Harika duruyor.
Ay. <laughs> Köpeğimiz hazır. Şimdi bunu bir boşalım. Bunu da boşamışlar arkadaşlar. Ben de bundan oynayayım güzelce. Arkadaşlar şimdi ben bunu yapacağım. Çok güzelmiş bu renk ya. Hmm, o zaman şunu e, şunu e, nerede yapacağım? Hı, tamam. Bunun hayır döküldü arkadaşlar. Şimdi bir boştu hepsini. Ben de boştum. Ama kendim ben başlarım. Annem kendi.
Şimdi bu
Onları bozacak mısın?
Ne?
Tabağına koy istersen. Şu masadaki bütün şeyleri topla, kumları.
Niye?
Başka tekrar yeni oyun oynayalım ama hepsi dağıldı ya anneciğim. Onu bana ver.
Al.
Sen kendi kumlarını kendine al.
Bucu bucu.
Evet, koy tabağına.
Ya. Anne dur.
Bütün masanın üstündeki bütün kumları alabilirsin.
Bütün mü?
Hı hı.
Masadakilerinde.
Evet, masadakileri de al.
Niye? Ne alayım şu?
Oyun oynuyorsun ya. Çok güzel değil mi anneciğim?
Anne bak. Anne bak.
Evet.
Çok güzel. Yağmur yağıyor, şarlar akıyor, Arap kışı camdan bak. Anne bak. Anne yağmur yağıyor, şarlar akıyor, Arap kışı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, şarlar akıyor, Arap kışı camdan bakıyor. Devam. Çok güzel var ya. Bak anne bak elime.
Mavi olmuş.
Evet senin seninkine bakayım.
Benimki de pembe oldu.
Ya of ya anne sen elini yıka bence. Anne ben yapmak istiyorum. Benimki olmuyor. Anne sana verir misin bir tane?
Böyle anneciğim.
Bak sana.
Ama o hamurla şeyle, kumla karıştırma.
Al. Anne seninki çok güzel oldu.
Sen de yapabilirsin anneciğim.
Oy. Aha, arkadaşlar işte neyse. Bu ne oldu ya? Bunu anne ben buldum. Şunun için. Bunun için. Çalışıyoruz yani. Bak bunun için gördün mü? Bak şunun için. İstersek e, bunların için. Hepsi var ya hani. Hepsini döküyoruz ya. <clears throat> Aha çok güzel oldu anne.
Evet, harika bir şey yaptın.
Ya anne bu dur ya. Şuradan bir bunu bir alayım.
Tamam. Artık şu gitsin. Tamam. Hiç gideceğim zaten. Sen bir git tamam. Sen git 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 git. Git tamam bak. Anne bak.
Harika duruyor.
<laughs> Anne sen de yap, yap istersen.
Tabii ver bana.
Anne gel böyle. <laughs> Çok Evet oluyor.
Böyle bir yol mu acaba?
Çok güzel.
Evet.
Anne ver hadi. Ver lütfen ya.
Ah.
Bunu buraya koy. Ver. Ben şunu almıştım birazcık ya, çok güzel. <laughs> Ne?
Bak onu nasıl yap biliyor musun anneciğim? Şu masanın üstündeki bütün kumları topla, tabağına koy. Kalıplarla güzel bir kalıp çıkart onlarla.
Ama anne bak şöyle bir yapıyorum. Böyle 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 yapıyorum.
Tamam.
Açıyorum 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 açıyorum.
Bana doğru gönder onları. Ben buradan toplayayım, tabağına koyayım.
Evet tamamını koy.
Şuradaki kumları da ver.
Tamam. Anne sana alsam.
Alamıyorum ki anneciğim, yetişemiyorum oraya.
Oy. Atım anne. <laughs> Çok güzel kendisi. Anne bu. Anne bu. Anne bu. Anne bu. Anne bu.
Tamam. Şimdi kalıplardan çıkartabilirsin.
Anne. Tamam. Anne bu.
Tamam. Dikkat et anneciğim.
Ay. Anne bu.
Tamam, düşersin anneciğim.
Tamam, şimdi çıkıyor çıkartabilirim. Artık. Tamam, çıkayım. Tamam, uzaylı yapmam gerek anne. İki dakika uzaylı yapmam gerek.
Hadi bakalım yap.
Çok korkunç ama. Bunu alalım bakayım. Anne, çıkartacağım. Ay, çıkacaktım. Tamam, çeviriyorum.
Çevir bakalım.
Anne bakın. Uzaylı gibi oluyor.
Uzaylı zaten anneciğim. Kaldır.
Şimdi bunu buraya koyacağım. <laughs> Arkadaşlar daha koyalım. Ben de şey yaptım.
Şimdi ne yapacaksın?
Şunu çok sevdim ben.
Yıldız mı?
Ne yapacağım? Ama sonra da şunu yapacağım. Bunu bunu.
Gezegen mi? Ya da kayan yıldız.
Düşken düşün. Evet bunu.
Karanlık ama ben fikrimi kaybetmeyeceğim. Çok güzeller. Harikalar. Ellerimi yıkayacağım, geleceğim, tamam mı arkadaşlar? İyice geleceğim. Size fotoğrafını atacağız. Şimdi böyle yapıyoruz. Gel ben şöyle yapıyoruz ama böyle arkadaşlar şimdi e, böyle yapıyorum. Tamam bakın. Şöyle. Şimdi, şimdi açıyorum.
Tamam anneciğim.
Böyle ama
Yıldızı da yanına koy. Uzaylının.
uzaylım.
Evet, uzaylının yanına koyabilirsin.
Anne, anne versene onları. Hepsini versene, çok güzel. Bana da oynamak istiyorum. Ben de oynamak istiyorum.
Tamam. Yeşil oynamayacak mısın?
Ya.
Tamam, onları ver bana. O bozuldu zaten.
Bu çok güzel. Kafa kafa gitti kafa. Kafa gitti kafa. Kafa gitti kafa kafa. Kafa gitti.
Kalıbın yanından düşmesin anneciğim.
Ha tamam aldım. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Biliyor musun? <laughs> Biliyor musun? Biliyor musun? Şöyle yapacağım. Biliyor musun? Şunu alayım. Tamam. Ay. Tamam bu kadar yeter ya. Çok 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 oldu. Tamam şimdi çiziyorum. Sır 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 sır. Birazcık daha, birazcık daha. Tamam tamam. Gökkuşağı anne bak gökkuşağı. Şimdi açıyorum, açıyorum. Tut. Hani baksana. Şimdi seninkine bakayım bir. Çok güzelmiş. Aa çok güzel, harika. Çok güzel ama sen de yapsana öyle. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor ya. Böyle yapınca bak. Bak. Çok güzel yapmışım. Keşke hani bak sen görmedin. İki tane karşı olmuşsun da bir tane daha bir tane daha getireceksin. Hepsini koyacaktınız. Ama bu da buranın istediğinin. Ay buraya, buraya gidiyor.
Evet kızım.
Buraya gidiyor. Ama ne demek yıkıp girersen durdur.
Ellerini yıkama anneciğim.
Niye?
Ellerini yıkarsan yapışıyor.
Ha,
Evet, bununla oynarken arkadaşların da öğrensin. Ellerimizi yıkamıyoruz, ıslak olmuyor ellerimiz.
Ne yapacağız ki?
Yoksa bunlar yapışıyormuş anneciğim, oynayamayız.
Ne, yap ne yapacağız ki?
Oyunu bitirdikten sonra ellerimizi yıkayacağız. Daha eğer kumla oynamayacaksan ellerini yıkayabilirsin.
Oyun. Oyun.
Oynamayacak mısın? Peki arkadaşlarına hoşça kal de o zaman.
Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. Like atmayı de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mua. Mua.